<laughs>
Ee, dur. Saruhain e,
Igor, Igor Hogwarts.
Igor kurtarma.
Bakayım.
Dur bakayım. Çıkmadı ya. Ama var gibi ben izlemişim. Admin kızmış. Gelip Voldemort'un çetesini çökertiyordu. Ha var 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 ama bu kimin yayınından bu ya? Luxmira'dan mı var?
Luxmira'da da olabilir.
Luxmira'da vardır. Luxmira ee, Saruhain. Ya nasıl bulacağız bunu be?
<laughs> Salak Burak ya. <laughs> Şeye posta koyuyordu ya amına koyayım.
<laughs> Voldemort da senin burnun nerede diyor.
Voldemort'un salak amına koyayım.
Ee, bir burun farkıyla kaçırmış olabilirim diyordu da kursiye atıyorlardı.
Dur bakayım şuradan ama ben burada çok konuşmuşumdur. Bunun temiz halini bulmamız lazım ya. Bir-
Mert seni kurttam yapmışlardı ya.
Benim kurt adam nasıldı?
Buldum buldum. Voldemort'un mekanına baskın. Aa, buldum.
Mesela onu hard oynasak zevkli olmaz ama ne var mı?
Var var buldum dur.
<laughs> Voldemort'un mekanına
Şu an neyi görüyorsunuz yayında?
Yayın yok ki.
Nasıl yok lan? Dur bekle bir daha ekran açıyorum.
Para gözlüler biziz sanırım.
Ya siz siz, siz Saruhan'la Igor'u düşman sanarsınız ama küçüklüklerini izle küçüklüklerini.
Allah yayındaymış bak.
Kadim dostluk.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Ezan eşliğinde dur bak. Şimdi bak burada Igor'la bu karakter yakalanıyorlar. Voldemort'ların tayfası tarafından tutsak ediliyorlar değil mi?
Bak bağladılar bizi oraya bak.
Ba- bağlıyorlar onları.
Beni bir gıdıklasanız.
Ezan eşliğinde de Hogwarts oynanmalı. <laughs> Nasıl bir şey?
İstendi diyor efendim.
Bak bunlar Voldemort'un tayfası.
İstedi. Yemek demek ki sizin arkanızda
Böyle bir şey duymadım.
Bu kim? Burak mı bu da?
Hayır o farklı. Oradaki oynayan bir çocuktu.
efendim.
Bir arkadaşımız vardır Slytherin.
Yalan mı?
Yalan mı?
Burada konuşamıyorum.
Sizden bir tane var. Nasıl? Efendim siz hasta
Çünkü bizim
hiç öyle bir şey deme. Efendim. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Ha bak bak bak.
E ne diyor?
Burası mı?
Konuşuyorsun.
Aa yok lan. Bu sonra gelip bizden yardım istiyor.
Hayır, sonra sizde- o da sizde geliyor. O da sizde geliyor evet. Evet, evet, Şimdi bak, ha.
Tamam tamam. Bak şimdi bak.
Ne? Yanında bir Hufflepuff öğrencisiyle bağladılar.
Beni bayılttılar, kurtuldum ama onları kurtarmamız lazım. Evet.
Bak bak. Ay. <laughs> Bak amına koyuyoruz bak. Zaten gelen geçene vuruyoruz. İzle bak. Saru sesiyle oynadım ben bunu.
Bu taraftan Igor orada.
Egze eyvallah. Tuğkan abi tekrar bekle.
Ya yok yok.
Igor hayatını Saruhan'a borçlu arkadaşlar.
Bak orada da bir tane şey var. Admin dedim bizde gelen ya da uzun süreli oyuncuydu. Ee,
Evet, büyük büyük yaşlı biri vardı evet.
İleri sarayım.
Caz. John, ne yapıyorsun? Igor'u kurtaracağız.
Nerede?
Asalarınızı çıkarın.
Bir saniye ama e, bir saniye.
Bak arkadaki de arkadaki diyor ki bir saniye diyor.
Az dur gelin gelin. Ee, şimdi bu zorunlu. Ee, nereye gidiyoruz tam olarak?
Ya ne çalıyor ya?
Yok, nereye gidiyoruz tam olarak?
Ormandaki Hogwarts bakın. Evet.
Mi ormana mı?
Ormanın içine Igor orada. Hadi ya.
Tamam, tamam bir saniye. Hayır hayır. Zorunlu.
<laughs> Arkadaşım orada hiçbir şey umurumda değil.
Hiçbir şey umurumda değil.
Zorunlu bir şey yapmamız lazım hani. Bu olmazsa bak.
Orada bize kuralı anlatmaya çalışıyor. Yapamazsınız bunu diyor amına koyayım.
Merak etme. Hadi gel.
Ya diye bir de o.
Kim attı onu ona?
Ben attım amına.
Burak.
Yok yok ben attım ben attım.
Ee, bu durum
O hala kuralı açıklamıyor.
Hala kural açıklıyor. Oğlum biz kafamıza koymuşuz artık dalacağız oraya ya. Abi sunucuyu çok yükseldi yükseldi sayenizde hak- hakkınız ödenmez. Bir ara aç da girek oynayak gene. İki tokat, iki tokat. <laughs> Ne?
Canım çekti ya.
Alıştırma yapıyorum. Hadi biz de birlikte.
Selam.
Oradalar, oradalar.
Aleykümselam abla.
Bakın.
Bak bak.
Çok karanlık, dur göremiyorum.
Bak bütün Voldemort orada şu an.
Orman niye bu kadar karanlık?
Aha.
Dur hemen. Lumos.
Birinci sınıflar karanlık tarafı nasıl bakıyor?
Bak amına koyuyoruz bak şimdi.
Oğlum ne yapmışsınız lan
Dur dur Fule dur bir dakika dur.
Geri alma Igor arıyor.
Oha. Igor geldik.
İndir asanı diyor hala amına koyayım.
Abi şaka gibi.
Bak şimdi bak.
Adamlar ayakta duramıyor.
Kakana da vuruyorlar.
Küçük küçük bebeler amına koyayım. Burada ondan sonra orada bize uyarı çektiler galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hani çocuklar onlar da gülüyor, diyor ki yani ağzımıza sıçtınız tamam da hani rolsü olarak olamaz böyle bir şey. Küçücük bebeler Voldemort'un tayfayı yıkmamalı yani diyorlar. Biz de diyoruz ki Igor almaya geldik.
Harry Potter yapsa bir şey demezler.
Harry Potter yapsa bir şey demezler diyor.
Daha çok küçükler.
Daha çok küçük.
Daha çok küçükler diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Ee, amacımız rol çevirmek değildi. Ben şunu açıklayayım. Yani normal şartlarda gerçekten bu evi bulamaz, bu eve gelemez, bu evdekilere hizmet edemezsiniz.
Efendim?
Bu mümkün değil. Bunun için yani bu...
Ne güzel açıklıyorlar ama.
Ee, bak ne kadar düzgün açıklıyor gördün mü? Hani normalde e, banlar eder falan ama bir de tabii bizi de tanıyorlar, biliyorlar ya.
Gerek çünkü hani on iki yaşındaki bir kızın Hogwarts'tan para için öğrenci kaçırması
<clears throat> Severek izlediğim bir ekibim var. Yaşım otuz iki. Bazen diyorum benim neden böyle dostlarım yok. Hepsinden kazık yedik, dostluklarımızın postu bile çıkmıyor, adamsın. Aga be aktar gel kardeşim.
Aga Be.
Sen de bizim kardeşimizsin.
Gerçekten çok saçma.
Seni seviyorum abi.
Generalim, ben onlarla konuşma yapmak istiyorum.
Abi çok saçma. O zaman sabahtan beri yapmayacaktık bu işi.
Sizin ne işiniz var burada?
Biz, beni bu arada aldılar içeride sikiyorlar bu arada bak söyleyeyim.
Cevap vermedi.
Valla kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. Bu rolle benim hiçbir alakam yok.
Aa! Aa! Oğlum nasıl satmış bizi?
Direkt satmış.
Oğlum nasıl bir satma bu? İşte Igor'la Sarı düşmanlığı tam olarak burada çıktı arkadaşlar. Tam olarak burada çıktı.
Çok saçma.
Oğlum sizin ne işiniz var burada ya?
Valla kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. Bu rolle benim hiçbir alakam yok.
Seni burada kim
Satıcı.
Hayır. Ben şunu söylüyorum. Ben rolsü olarak beni zaten tanıştırdılar Voldemort'la kendileri.
Evet sabahtan beri olan bir şey bu bu arada.
Ben
Benim hiçbir alakam yok.
<laughs> Oğlum herkes satmış lan.
Arkadaşımızın sorunu var. Yani hepimiz söyledik yapmayın böyle bir R P girişmeyin.
Hayır hayır burada tartışılan konu şey abi.
Efendim,
Ee, sizin baskın rolünüz değil. Voldemort'la nasıl burayı bulduk, burada nasıl rol yapıyoruz?
He.
Yani şöyle söyleyeyim, E, sabahtan beri dönen bir şey bu.
Erak, çevirme şimdi.
Hani biz bilseydik.
Bu gelen ben miyim bak. Benim gelişe bak. Arkada tokatlanmış geliyor bak.
Söyleyeyim. E, sabahtan beri dönen Bilseydik.
Ağır ağır geliyor bir de.
Ya bizlik bir şey değil yani.
Sizin bir hatanız yok burada.
Ha okey tamam.
<laughs> Mert burada gülüyor çünkü hani o görüntüyü gördü, anladın mı? Çapraz gelişimizi. Herkes yerlerde uçuyor. Bak dur bakayım.
Ya bizlik bir şey değil yani.
Sarma.
Sizin bir hatanız yok burada.
Ha okey tamam.
Hani bizim o Voldemort oynayan arkadaşımızın hatası kesinlikle burada.
İki dakikada Voldemort'un çeteyi çökerttik abi.
Abi yani on bir yaşındaki öğrenci gelip Voldemort'un çetesini çocuk çocuk
Mümkün değil ya. Mümkün değil. Mümkün değil. Bize sadece Igor'un kaçırıldığı söylendi.
Ben bir şey diyeyim mi?
Çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Siz burayı nereden buldunuz?
Hayır, Voldemort'un suçu bizim değil.
Eee Harry Potter yapıyordu.
Şu an bir dakika.
Yok yok, zaten şöyle bir problem var.
R P off mu şu an? Bir dakika.
Yani bilmiyorum.
Sizde, sizde var mı böyle bir şey? R P off diye konuşabiliyor muyuz yoksa yasak mı?
Yok yok, konuş konuş abi, şu an problem değil.
Ha, yok.
Hani rollback yer büyük olasılıkla, çünkü şöyle hani e, senin koluna dövme yapıp ölümyen yapması bile çok saçma.
Ya-
Çünkü daha on bir yaşında bir öğrencisin.
Tamam, burada Voldemort'un konusu bu.
Hani rol
Ha, o konu konuşuluyor.
O Elraenn.
Büyük olasılıkla orada.
<laughs> O Elraenn diyor ya, tam troll Burak ya.
Ben de bunu istiyor, istemiyordum zaten en başında. O hani zaten biz serbazız normalde.
<laughs> Bir O C çıkabilir miyim?
Hani rol yap, yapın diye gir- girdik.
Hiç sıkıntı yok. Yani biz zaten uza biz sandık ki
Bir dakika hocam.
Benim bir fikrim var.
Puffer'lar- puffer'lar sıkıştırdı sandık.
Cidden çok önemli bir fikir. Ben alayım bunları teker teker götüreyim. Hepsine birer oblivate atayım. Sonra
Yok
Yok yok.
Abi bir de R P'de şey ka- karanlık ya burası, görmedik kimseyi yani.
Konuşalım da yani.
<laughs> Bak nasıl yalan söylüyorum amına koyayım. Bak bak kimseyi görmedik amına koymuşuz ortalığı, görmedik kimseyi.
Bak şunu açıklayacağım. Bak biz gelip de Voldemort'la rol
Hı.
Hoş geldin.
yapalım zaten demedik.
Hı hı.
O, bu role bizi çektiler zaten. Burayı bana gösterdiler, tanıttılar.
Evet evet işte ben de onu diyorum zaten. Hani
Şimdi açıklıyorum. O rol şimdi arkadaşlar çok saçma öncelikli olarak çünkü siz çok
beş level.
Rollback mi yiyor? Hiçbir şey yaşanmamış gibi geri gidiyorsun.
Yani
Evet evet, hiçbir şey yapmamış gibi geri dönüyoruz.
Buradaki arkadaşları ben
Igor'u bırakın.
Getiriyorum.
Igor'u bırakın.
Şöyle bir şey
<laughs> Igor'u bırakın mı dedi.
Buraya.
Sen bizi niye getirdin?
yeri bilinmiyor.
Tamam.
Bizi şu küçük kız getirdi buraya.
Bugün konuşmuştuk bunu.
Sen bizi niye getirdin buraya?
Hayır şöyle, sabahtan beri bu rol dönüyor. Voldemort hani şey diyor bana. İşte e, öğrenci getir, işte sana e, getiriyorum, para veriyor. Ondan sonra temizlikçi yaptılar beni burada, köle yaptılar vesaire.
Ya bu
E hani anladınız mı?
Ya yok,
Niye böyle şeyler kovalıyor Voldemort?
Bilmiyorum.
Farkındayım. Sorun Voldemort'ta.
Ha aynen. Ha, onda- onda bir
Yazık ya, adama patlamış her şey.
Voldemort'un içinden... Aa, banladınız mı sonra Voldemort'u? <laughs> Ne yaptınız amına koyayım?
Ama teşekkür ederim. Yanlış anlaşılmasın.
Fark ettim ben senin burayı burayla kabul
Generali.
Ha, okey tamam.
ettiğini.
Şundan dolayı hani rol yapmak için rol yaptı orada arkadaşımız.
Tamamdır.
Boş bir role döndü. O yüzden
Bu rol çok saçma. Siz çok küçüksünüz.
O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Bu rolü iptal edeceğiz. Orman- Bir saniye.
Şöyle bir şey yapalım. Ben bunlardan kuyu
Bir tık şov yapmış. Onları anlatayım.
Saruhain sen dur.
Ben ayaküstü damgalandım ama hiçbir <laughs> Bak beni de içeride damgalamışlar.
Öyle bir şey mümkün değil.
Pardon.
Sevgilini de unutmadık ha.
Damgalasan ölürsün hani Voldemort çok sıkıntılı davranmış. Ben onu konuşacağım. O rolü de iptal edin.
<laughs> Yalnız
Olmamış gibi davranalım.
Tamam biz o zaman Voldemort'la hiç karşılaşmadık.
Bak, bir şey diyeceğim.
Ben en azından ya.
Yani çünkü Voldemort'la karşılaşınca böyle korkudan yere falan düşmeniz lazım.
Yok kardeşim bizde o yok. Bizde öyle bir şey yok.
Biz de racon koyarız kardeş.
Dur bakayım orada değil Voldemort kim ya?
Normalde.
Adam klanını aldı beni ya.
Bayılman lazım.
Siz var ya gülme krizine girerdiniz bu arada ya.
Hemen arada bir şey söyleyeyim.
Ban mı yemiş? Yapma ya.
Santim ağaç damarlı şeyimi alabilir miyim?
<laughs> Ya bir de bir şey daha var, onu da izletmek istiyorum.
Ertesi gün Voldemort bizi ordusuna aldı.
Aynen.
Benim, benim adam yaptılar amına koyayım.
Kurt adam
Ne yaptı? Kurt adam yaptılar değil mi seni?
Evet evet.
Dur bakayım.
Evet.
Ee, Saru, Saruhain neydi?
Ben bağırıyorum birden.
K. Kes.
Yok yok. Saruhain savaş çıkar mı? Yok lan.
Abi sarı hain. Sarı hain.
Hain abi aynen. Hain.
Heh.
Hagrid.
Bu arada bunlar çok izlendi ha. İnsanlar çok...
Oğlum bir nokta iki milyon ne amına koyayım ya. Manyak mı oğlum bunlar?
Bak şu aşağıda komik anlar var. Açsana aşağıda.
Bak burada vardır.
Dikta Sumpra. Dalmışım bir an, refleksle döndüm, kusura bakmayın.
Kötü büyücüler geldi sandım ben.
Ya Binali Yıldırım ne amına koyayım. Bak şimdi. Neden? Dur bir dakika, komik anları değil, o V S'yi izlemek istiyorum.
Sıkarak sövdü amına koyayım.
Bak ha.
Norman Watkins.
Dişlerini sıkarak sövdü amına koyayım.
Adam tüm ordusunu kendi öldürdü abi.
Aynen.
Küçük kız neden?
Dur bir dakika, geçiyorum buraları. O V S'yi bulmam lazım.
Ya aranız
Şu altın madalya ne kadar güzel.
Bak nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Kaan Bozok.
Ee?
Altın madalya ne kadar güzel.
Bak nereye gidiyorsun?
Bana bak.
Kaan Bozok.
Kaan Bozok diyor ya. Burak. Burak çok trollmüş ya.
Onu mu merak ettin?
Onu merak ettin.
Getirdi de beni buraya. Şey yolu bilmiyorum, git dönüş yolunu ondan sonra.
E, yo- dönüş yolunu göstersene Yoguz.
Yavuz yardımcı olsana ya.
Yaguz şey yatak odama gidecekti de ben.
Saat on ikiye yaklaşsın beraber
Igor'u bırakmam.
Bak gel, gel, bak bak şimdi bak.
Kesinlikle uygulayacağım oral şekilde. Igor'u bırakmam.
Snape diyor ki oral şekilde ver diyor. Bu arada tebrik etmek lazım. Bunların headlerini oynayan, yani karakterleri oynayanlar çok ciddi yapıyordu işlerini ya.
Çok iyilerdi.
Yapacak bir şey yok, vereceğim küsküyü artık.
Ne iksir o?
Dolunay geldiği zaman
Şey kurt adama dönüştürdüler ya. Bana bir iksir verdi Snape, dedi ki bunu oral şekilde ver dedi Igor'a. <laughs> Dedim bırakmam.
Dönüşmemeni sağlıyor. Dur oğlum, yapmam lazım.
Karbi. Hayır.
Dur bakayım.
Evet şimdi pelerine kaç kişi bineceğiz?
Sikonus.
Ortak salonda akşam acı bir şeyler yemişim. Igor episke episke yat, yanacak.
Dur dur. Yapışmış mı?
Episke. Çekilin. Episke.
Büyüsü.
Oğlum kan gelmiş lan server'a ama çok zorlanmışlardır biz varız diye. Yani Troll de yapıyoruz ya.
Başkanım.
Ha bak bak burası burası.
Bay bay, ne oluyor?
Ben de bir şey
Burada diyor ki Voldemort sana güveniyorum diyor.
Aynı anda mı konuşacaksınız?
Susar mısınız, ben soracağım.
Eğer kaybedersen acı içinde öleceksin.
Emredersiniz lordum.
Hazır.
Bir bastı kendine.
Başlayın.
Voldemort çok üzgün burada.
Generalim.
Aptal.
Saruhain yüzümü kara çıkartmadın.
Adamı sizin için odaklandım profesör. <laughs> Adam öldü amına koyayım.
Ölüm yeni tahtaya getirin. Yerine geçsin orayı. Bildiğin en güçlü büyüyü göster.
Kimin üzerinde?
Bu ölüm yenin üzerinde.
Bak şimdi bura bak burada.
Hepiniz iyi izleyin.
Kaybederseniz canınızdan olursunuz.
Eğlenmişiz bu arada. İki, iki bölüm oynamışız ama eğlenmişiz.
Evet, evet bayağı eğleniyorduk bu arada.
Abin, abin gelsin lan o zaman.
Bu ne?
Abi.
He.
Sana attığım videoyu dakikasından izlesene be.
Daha çok Hangisi o?
Sana bir video attım dakikasından.
Açıyorum. Ne alıyorsunuz lan?
Şimdi izle.
Bakıyor buraya özel bir şey var mı?
Aa bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Operation yapıyorlar.
Bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor lan?
Sakin olun.
Ah! Ah!
Ne oluyor bana?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Küçük çocuğu mu ısırdın?
İkinci kademe doğru.
Fenrir, bu öğrenciyi ben Hogwarts'a şimdi nasıl sokacağım? Igor, özellikle seninle ilgileneceğim, takip edin.
Ediyoruz profesör. Igor. Igor'a bak, kurt adam olmuş.
Aslında tava olur. Görüşürüz, biraz garip.
Beni de kurt yapın diyor amına koyayım.
Vereceğim.
Onun da derdi şey yani, skin sırf.
Kurt boğan iksirini düzenli olarak üstünde uygulayacaksın dolunay zamanlarında.
Şimdi dinleyin.
Dönüşümü geciktirir.
Belli olmaması için değil mi profesör?
Evet.
Emredersiniz. <laughs> Sürekli emredersiniz diyordum ben buna. Bu arada tecrübem doksan sekizde kaldı ya.
Hani amına koyayım.
Igor ne zaman konuşuyor oğlum?
Gel, geliyor, geliyor ya şimdi ya.
Galaxy Want Asa. Lan oğlum üstüme kırma la, düz yürü.
Alçak uçuş yapmaya devam ediyor.
Düz lan, hareket etmeyin.
Arkada ona şey yapıyorlar.
Dümdüz yürü işte amına koyayım.
Ben de oraya atıyor abi.
Nasıl? Harbi mi? Sen, sen atmıyor musun şu an?
Hı hı. Ben bayağı laglıyım.
Vallahi ben düz yürüyebiliyor muyum peki şu an?
Şimdi gelecek.
Bana özel olarak girdi galiba, bilmiyorum.
Igor kendini nasıl hissediyorsun? Bu bizde yemesin.
Hayır.
Hayır.
Yanınızda ben varken bir şey yapamaz.
Artık çok değişik bir insanım.
Sen olduğuna emin miyiz?
Numan mı lan o?
C C C C C.
<laughs> C C C C C.
Evet.
Ne yaptılar arkada?
Bu kadar da abi.
Ne yap?
Şimdi ben soru
Bu kadar mıydı kardeşim?
Abi der- derse falan giriyorduk ya.
Bu kadar da.
Bütün Eightborn bütün Eightborn vardı oğlum.
Derslerde eğleniyorduk bu arada ha.
Kopya çekiyorduk lan. <laughs> Deli gibi kopya çekiyorduk ya. Bunun için özel Discord'lar açılmış. Orada takılıyorsun, kopyalar geliyor.
Ha, özel Discord'da kopya çekiyorduk ya, ben hatırlıyorum.
E ya.
Tam tam şey ya.
Zevkliydi ya, zevkliydi. Sonradan abi biz, bizden kaç kişi biz kurt olduk, şeyi bastık, kaleyi bastık <laughs> falan. Hogwarts'ı öldürüyoruz milleti falan.
İnanılmaz ya. Adamın tek dövmesi biraz dayanaydım bari.
Değişikti ya.
Ha o şeye diyor. Her izlediğimde çıldırıyorum. Mert, oral yolla yapmam lazımmış sana.
Neyi ya?
<laughs> İksiri.
<laughs>
Yapacak bir şey yok, vereceğim.
Hermione'ye uygulayacağım, onu ben alacağım.
He bak aldın şu an.
<laughs> O da Hermione'nin peşinde amına koyayım. Hermione'yi yakalayacağım, onu alacağım diyor.
Bu nasıl abanıyor böyle?
Hmm. Aferin.
Odaklanın Bay Yogurt.
Bu şimdi skriptler falan değişik mi böyle? Hala aynı mı oyun? Mesela bu çocuklar takılıyordu. Ee,
Fulya abla bilir bu arada. Fulya abla bayağı oynadı burada.
Evet evet ben oynuyorum hala da şeyi falan değiştirdiler. Haritayı haritayı değiştirdiler. Böyle daha güzel oldu.
Scriptler falan bu scriptler e- eskiymiş.
Fulya abla sen karanlıkların başında mısın şu an?
Öyle diyordu.
Generalim evet.
Oha.
Vaa! <laughs>
Reis. Şş, bana bak.
Gel bizi tokatlayalım. Sunucuya girek de seni bir tokatlayak.
Bir gireyim de bir senin mekanı basalım bir.
Ya nereye basıyorsun ya? Pembe saçlı bir generalim var orada be.
Yine mi pembe saçlısın orada da ya?
Evet.
Vazgeçtik, gelmiyoruz.
Ya.
Gelmeyin. Siri'yle şey yapıyorum.
Kim?
Gelirsek biz yine o üçlü paketleriz sizi, rahat olun.
E, şeydeki Siri var ya neydi? Aa unuttum oyunun adını.
iPhone.
Hayır be.
<laughs> Ya.
Oyun var ya bir tane.
Geri zekalı.
Geri <laughs>
Vallahi güzelmiş, eğlenceliymiş yani. Bir buçuk milyon izlenme nedir abi ilk versiyonunda ya? <laughs> Manyak mısınız amına koyayım? Trolüne girmiştik bir de yani. Ses ne?
Witcher Witcher Saruhan gelip aşık oluyor. <laughs> Saruhan büyüyor, generale yürüyor. Girmemiz yok mu? Bakarız ya. Şimdi planlayamayız onu da. Eğer öyle makara gideceksek bir iki bölüm. Ya ben o zaman bir tık rahatsız olmuştum şeyden. Hani adamlar çok ciddi...
Ya ama eğlenceliydi. Evet.
E, evet. Ya adamlar ciddi R P yapıyor onlar da. E şimdi bütün, bütün yayıncı ekibi gelmiş server'a. Hani destek de oluyorlar bir yandan ama çok trolleniyordu yani ya. Çok trollüyorduk.
Abi Burak'la ben <laughs> Muş'ta alıyorduk. Muş'ta mı ne bir şey vardı. Yumruk yumruk itemi mi ne alıyorduk? Bebelere posta koyup köşeye çekip dövüyorduk. On çıkarmadan. <laughs> Sıkıştırıyorduk milleti.
Komik komik. Onlar da idare eder canım.